Selamlar dostlar. Yeni bir Minecraft ev yapımı videosuyla karşınızdayım. Şu anda ana tabanı çizdim. Küçük modern bir ev yapacağız. Tatlı bir ev yapacağız. Burada şu anda tam taslak çizili, sayılar görünüyor. O sayılarla bu taslağı çizin. Sonra taslağın en sonuna geldik. Videoyu durdurup siz yapabilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 4 blok çıktık. Son etrafını komple 4 blok şekilde tuğla bloğuyla kaplıyoruz. Evet, evimiz tam olarak bu şekilde görünecek. Ya odununu alıyoruz. Akasya odunu kalaslarını ve burayı içini komple bununla kaplıyoruz. Evet, bu kadar. Burayı da komple kapladık. Şimdi tekrardan en sol tarafa geliyoruz ve burayı 5 blok çıkıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Komple etrafını bu bloklarla dönüyoruz. Evet, burasını da çıktık. Şimdi ise akasya odunumuzu aldık. Tekrardan içini akasya odunlarıyla kaplıyoruz. Evet, burası da bitti. Şimdiki aşamaya geçelim. Buranın çatısını yapmak. Kırmızı nether tuğla merdiven alıp tam bu hizadan sol taraftan çatısını yapmaya başlıyoruz. Bir sıra dönüyoruz etrafını şimdi hızlıca. Bir sıra döndük. Bu şekilde görünecek. Şimdi iki sıra daha döneceğiz etrafını. Evet, evin dışarıdan görünümü tam olarak böyle. Şimdi evimize basamaklardan kırmızı nether tuğla basamağını alıyoruz. Ve en sağ taraftaki, yani şurayı bu tarafına geldik. Destek bloğunu aldık. 1, 2, 3, 4 blok şeklinde çektik. Burayı komple basamaklarla çevireceğiz şimdi.
Evet, evimizin dışarıdan görünüşü bu şekilde. Şimdi evin sağ tarafına, yani buraya geliyoruz ve buraya giriş kapımızı yapıyoruz. Tekli bir giriş kapısı, sağdan soldan kırıyoruz. Şu kısmı da kıracağız. Yani 1, 2, 3, 1, 2, 3, 3'e 3'lük bir alanı kırdık. Evet, pürüzsüz kuvars bloğunu aldık. Etrafını bu şekilde çevirdik. İçeriye şuraya da bir tane kuvars bloğu yerleştiriyoruz. Kapımızı koyuyoruz. Evet, kapı girişi bitti. Kapı girişi bitti. Şimdi bu tam beyaz kuvars bloğunun üstünden 1, 2, 3. ve 4. bloğu kırıyoruz. Mavi ince camı koydum. Sonra mavi ince camın etrafını beyaz kuvars bloklarıyla, pürüzsüz kuvars bloklarıyla dönüyoruz. Aynen şu şekilde döndük. Evet, dışarıdan görünümü buraya.
Olur böyle.
Basamağımızı koyduk. Saksımızı koyduk. Huş ağacımızı koyduk. Bu şekilde. Görünümü bu şekilde. Ve bir tane de kuvars merdiven alacağız. Pürüzsüz kuvars merdiven. Onları da ters bir şekilde bunlara baktıracağız. Tam bu şekilde. Evet, evimizin görünüşü şu an bu şekilde. Şimdi sol tarafa geldik buraya. En altın bir üstüne geldik. 1, 2, 3, 3. bloğu ve 4. bloğu kırdık. Onun da bir üstünü kırdık. 2'ye 2 bir alan açtık. Aynı şeyi bir boşluk bırakarak sağına da yapıyoruz. Ve tam buraya kırdık ya. 1, 2, 3, 3. ve 4. bloğunu kırıyoruz. Aynı hizada 2, 2 boşlukta buralara atıyoruz. Bloğunu alıyoruz. O bir kenarda duruyor. Mavi boyalı camlarla bu camları kaplıyoruz. Yapalım. Elimize tekrardan pürüzsüz kuvars bloğunu aldık. Şu anda camların etrafını bununla dönüyoruz.
Evet, buraya da aynı görünümünü verdik. Bize bir tane duvar alacağız. Tuğla duvar ve tam bu kesişim noktasından yukarıya bir komple çıkıyoruz. Birine saymaya gerek yok. Komple yukarıya kadar çıktık. Bu şekilde bir görünüm elde ettik. Aynı şeyi buraya da yapıyoruz. Evet, bu şekilde bir görünümümüz olacak. Evin bu sol tarafına geldik. Şuradan beri göstereyim. Bu tarafı yaptık. Hemen sol tarafına geldik. Buraya elimize tuğla bloğu değil de farklı bir blok olsa sanki daha iyi olur. Çatlak taş kalıpları, onları alıyoruz. 3 üçlü bir şekilde yukarıya kadar çıkıyoruz. Böyle çıktık mı? Tam bu kısmı kırdık ve o kısmı kırdıktan sonra 1, 2 blok çıktık. Etrafını bunlarla dönüyoruz. Bu şekilde. Şu ortadakini de kırıyoruz. Sonra elimize kamp ateşini aldık ve buraya yerleştirdik. Geri kalan şu kısmı bununla kapadık. Görünüm bu şekilde. Şunları da kırıp bu şekilde yapıyoruz. Ama burası olmuyor niyeyse. Tam kesişim noktası olduğu için. Evet, burayı böyle yaptık. Burayı da bu şekilde gösterdik. Bir tık daha yükseltiyoruz ama merdivenlerle yükselteceğiz. Basamaklarla yükselteceğiz. Onları da kırık taş basamaklarla yükseltiyoruz. Bu tarafta da işimiz bitti. Geldik arka tarafına. Bu tarafa pencere yapmayacağız. Arka tarafına yapacağız. Arka tarafa geldik. Üstten 1, 2, 3 sola geldik. 3. bloğun bir altındaki bloğu kırıyoruz. 3, 3'e 2'lik bir alanda kırıyoruz. En sağa geldik. Aynı şekilde aynı hizadan 1, 2, 3. bloğu kırdık. 3'e 3'lük bir pencere açtık.
Dur, burayı tamamdır. Şimdi en alta bir boşluk bırakarak 3'e 3'lük bir boşluk yapıyoruz. 3'e 2'lik bir boşluk yapıyoruz. Burayı da kırdık. Aynı şeyi 3 boşluk bırakarak yan tarafına yapıyoruz. Mavi boyalı cam levhalarımızı aldık. Ve bu pencereleri kaplıyoruz etrafını. Ve biraz süslemenin vakti geldi. Bunları buraya üçlü bir şekilde dizdik. Devamında bunları bu şekilde etrafını çevirdik. Görünüm böyle. Aynı şeyi buraya da yapıyoruz. Yine çiçekleri dizdik. Burayı da üçlü çim kapladık. Elime tuzak kapısı almam lazım. Onları da bu tuzak kapılarıyla, koyu meşe tuzak kapılarıyla yapabiliriz. Bunların etrafını tuzak kapılarıyla çeviriyoruz. Sonra elimize müge adlı çiçeği aldık. İstediğiniz herhangi bir çiçek olabilir. Buraya koyduk. Aynı şeyi buraya da yapıyoruz. Evet, arka tarafta böyle oldu. Şimdi geçelim ön tarafına. Ve 2, bakın 1, 2, 3 blok koyduk. Sonra burayı komple çevirdik ve burayı boş bıraktık. Yani beyaz uydu. Sonra yataklara geldik. Ruh fenerlerimizi aldık. Buraya koyduk. Buraya koyduk. Ve buraya koyduk. Görünüm bu şekilde. Sonra bu iş tarafına geldik. Burada bize terrakotalarla yardımcı olacak. Terrakotalardan açık yeşil ve yeşil terrakotalarımızı aldık. Şu tam duvarların altından komple burayı kırıyoruz. En sola açık yeşil terrakota kapladık böyle. Bir açık yeşil, bir de yeşil terrakota olarak burayı kaplıyoruz. Hemen geldik buraya. Sonra dioritlerden birer tane karşılıklı olarak koyduk. Ortasına bir tane iskele, bir tane gri halı. Koyu meşe tahtası tabelalarımızı aldık ve bunların etrafına yerleştiriyoruz.
Evet, buranın görünümü bu şekilde. Bitti mi? Bitmedi. Burası bitti. Tamam, burayı yaptık. Ama buradan içeriden giriş olmayacak mı? Olacak. Buradan ikili bir şekilde kapımızı açtık. Sonra bu kapılardan hangisini? Akasya kapısını koyduk. Burayı komple birlikte kapladık. İçeriden akasya kapılarımızı koyduk. Akasya kapımızın bir blok yüksekliğinden değil, 3. bloğundan tam buradan en tepeye kadar kazıyoruz. Kazdık ve beyaz camla kaplıyoruz. Sonra en üsttekini kıralım. Bu şekilde akasyadan ikinci bloktan değil, üçüncü bloktan 3 blok yükseğe kadar camla kaplıyoruz. İkili bir şekilde yerleştirdik. Üstüne de istediğimiz herhangi bir çiçeği koyacağız. Şuradan hemen alalım bir çiçek. Evet, turuncu lale. Turuncu laleyi üstüne koyduk. Sonra etrafını koyu meşe tuzak kapılarıyla çevirdik. Şu alta da koyalım. Tamamdır. Evimiz bitti. Evimiz komple tamamen dış görünüşüyle bitti. Bunu survival haritanızda rahatlıkla yapabilirsiniz. Bir tek bu merdivenler, basamaklar sizi, çatıdaki merdivenler sizi sıkıntıya sıkabilir. Onları da Nether'a giderek yapabilirsiniz veya hangisi yakışır? Kırık taş merdivenlerle bunları yapabilirsiniz, çatı yapabilirsiniz. Şimdi evin iç tasarımını yapıp geri geliyorum.